Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi beş ve Birleşik Krallık'tan dikkat çeken haberlerle yayına başlıyoruz. Hükümet, sığınma başvurularıyla ilgili yargı sürecini hızlandırmayı hedefleyen önemli bir değişikliğe gitmeyi planlıyor. B B C'nin haberine göre yeni ve bağımsız bir yapı oluşturulması düşünülüyor. Amaç, sığınma davalarını daha hızlı bir şekilde ele almak. Sığınmacıların yaşadığı belirsizlik böyle bir reformla azaltılmayı hedefliyor. Bir diğer reforma yönelik girişimse ceza sistemiyle ilgili. Bakanlar tekrar suç işleme oranlarını düşürmek ve aşırı kalabalıklaşan cezaevlerine çözüm bulmak için farklı cezalandırma yöntemlerini önermekte. B B C'nin bildirdiğine göre bu kapsamda kişilerin alkol satışı yapılan mekanlardan men edilmesi veya belirli seyahat yasakları gibi cezai düzenlemeler gündeme geliyor. Maalesef korkutucu bir olaydan da bahsetmek gerekiyor. İspanya şehri Yaz panayırında yaşanan bir yaralanma ne yazık ki ölümle sonuçlandı. B B C'nin haberinde bu trajik olayın ardından panayırın süresiz olarak kapatıldığı belirtiliyor. Polis soruşturması sürüyor. Bir başka gündemse engelli bireylerin haklarıyla ilgili. Birleşik Krallık havaalanlarındaki otopark ücretlendirme politikaları Engelli Motoring U K isimli bir kuruluş tarafından adaletsiz olarak nitelendirildi. B B C'ye göre kuruluş ayrıca mavi kart sahiplerinden drop-off ücretlerinin kaldırılmasını talep etmekte. Bu konu havaalanlarındaki ücretlendirme sisteminde reform ihtiyacını bir kez daha gündeme getirdi. Guardian gazetesine geçtiğimizde Jeremy Corbyn'in adının bir kez daha duyulduğu bir haberle karşılaşıyoruz. Eski İşçi Partisi lideri Corbyn, Britanya'nın Gazze'deki savaş suçlarına katkısını araştırmayı amaçlayan bir etkinlik düzenliyor. Eylül ayında gerçekleşecek bu tribünal için Birleşmiş Milletler özel raportörlerinden Francesca Albanese'nin katılım sağlayacağı duyuruldu. Bu etkinlik, Birleşik Krallık'ın uluslararası müdahaleleri üzerine daha fazla şeffaflık talep eden bir girişim olarak değerlendiriliyor. Ancak iç siyasette tansiyon yükseliyor. Guardian'ın paylaştığı bir diğer habere göre İşçi Partisi milletvekili Anna Dixon, başka bir milletvekili tarafından yayılan yanlış bilgiler nedeniyle ölüm tehditleri aldığını açıkladı. Polis bu olayla ilgili soruşturma yürütüyor. Dixon aynı zamanda online ortamdaki şiddet ve kadın düşmanlığı içeren söylemlerden rahatsızlığını dile getirdi.
Ve teknoloji alanında ilginç bir gelişme yaşandı. OpenAI'ın kurucusu Sam Altman, Britanya Teknoloji Sekreteri Peter Kyle'la bir toplantı gerçekleştirdi. Guardian'ın aktardığına göre bu görüşmede ChatGPT Plus hizmetinin tüm İngiltere'ye premium erişim sunması için iki milyar sterlinlik bir anlaşma önerildi. Ancak bu görüşmenin sonuçları hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Son olarak Ukrayna'da yaşanan acı bir olayla ilgili bir detay var. Bir yardım gönüllüsü drone saldırısında hayatını kaybetti. Guardian, Annie Louise Murphy'nin ailesinin cenazesiyle ilgili bürokratik engeller ve ölüm belgesi çıkarılmasında yaşanan zorluklar nedeniyle Dışişleri Bakanlığı'ndan duyduğu hayal kırıklığını aktardı. Murphy, Ukrayna'ya yardım malzemesi götürmek için yola çıkmıştı. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.